Merhabalar, yirmi Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi hafta gerçekten yoğun bir hafta, hem dışarıda hem içeride oldukça veri yoğun bir hafta olacak. Nasıl başlayacağız haftaya? İsterseniz hemen şöyle neler bekliyoruz onlardan bir bahsedeyim size kısaca. Ona göre pozisyonlarımızı alalım arkadaşlar. Sipere çekilelim, pozisyonları alalım. Şimdi e, bir kere salı günüyle başlıyoruz. yirmi bir Şubat salı, yani yarın e, bir Euro bölgesi, e, İngiltere e, ve Amerika, buralardan P M I verileri gelecek. Yani hem üretim hem hizmet tarafında gelecek olan P M I verileri, özellikle Amerika tarafı tabii ki oldukça önemli. Euro bölgesindeki bu imalat P M I'larıyla, yani P M I verileriyle beraber bakalım piyasalarda bir resesyon beklentisi gerçekten gerçekleşiyor mu? Bir toparlanma var mı? Bunları takip edeceğiz daha çok. Amerika tabii bizim için çok önemli olacak. Çünkü Amerika'daki bu P M I verileri bize ekonominin nasıl gittiğini de göstereceği için piyasalar buna göre bir tepki verecektir. Olumlu ya da olumsuz. Eğer kötü veriler gelirse ki şöyle söyleyeyim, üretim P M I'yi kırk yedi nokta üç bekleniyor. Hizmet P M I'yi da kırk yedi nokta iki bekleniyor. Bunların altında gelecek olan veriler ekonomik tarafta işlerin iyi gitmediğini göstereceği için kötü piyasa, kötü veri, kötü piyasa, kötü veri iyi piyasa yaratacak mı? Çünkü genelde bugüne kadar son dönemlerde biraz karışmış olsa da hani bu tarafta kötü gelecek olan veriler eğer böyle gelir ise piyasa şunu söyleyebilir. Hani o zaman tamam, yani F E D çok hani bir resesyona mahal vermeden çok da hani agresif dayanmayacaktır şeyi verebilir, mesajı verebilir. Böyle olursa piyasalara iyi gelir bu. Ama bunu bilmiyoruz. Yani şu anda tamamen gelecek olan veriye göre olacak. Yani bir volatilite yaratacak mı? Evet, yaratacak. Hem kripto tarafında hem Amerika borsalarında hem de ons altında hareketler görebiliriz. Dolar endeksi bu hafta bayağı bir git gel yapabilir gelecek olan verilerle. Şu an yüz üç, yüz üçün üstünde, yani hala güçlü olan bir bölgede yer alıyor. yüz dörtlerin üzerine çıkmıştı geçen hafta. Bu hafta da gelecek olan bir bu verilerle beraber ya biraz rahatlayacak ya da hakikaten daha da güçlü bir bölgeye gidebilir. Bu da piyasaları bir miktar daha aşağı getirebilir. Çünkü dediğim gibi çok fazla veri var. Bu verilerle beraber de oynaklık çok olacak bu hafta. Perşembe gününe geldiğimizde Merkez Bankası faiz kararı gelecek arkadaşlar saat ikide. Bunu ayrıca değerlendireceğiz. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan biliyorsunuz bir faiz indiriminden bahsetmişti ama ne zaman? Maraş depreminden önce bahsetmişti. E, hala piyasada, yani araya bir Maraş depremi girdi. Oldukça Aslında şartlar her türlü değişti bakarsanız ama yine de yüzde elli ihtimalle bir yüz baz puanlık faiz indirim beklentisi var. yüzde elli de sabit bırakılması yönünde bir beklenti var e, piyasa tarafında. E, bunu da ayrıca böyle bir detaylı bir şekilde konuşuruz. Ama önce şu zamanları ve günleri bir not edelim. Çünkü bunlar dediğim gibi bu hafta oldukça fazla bir oynaklık yaratacak piyasada. Şimdi diğer taraftan e, Perşembe gününe geldiğimizde Euro bölgesinden enflasyon bekliyoruz arkadaşlar. Çekirdek ve manşet enflasyonu takip edeceğiz. Yine F E D başkanlarından Williams'ın konuşması var. E, Amerika tarafına gittiğimiz zaman büyüme verisini alacağız. Çekirdek kişisel tüketim gelecek. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek ve Cuma'ya geldiğimizde de e, Michigan Üniversitesi'nin beş yıllık e, enflasyon beklentisi var ve Amerika'da yine kişisel tüketim harcamaları takip edeceğiz. Bu verilerin tamamı, bunların hepsini saydım ki bunları şimdi gün gün yorumlayacağız. E, merak etmeyin. Mesela yarı, yarın gelecek olan veriler neler yapabilir, özellikle P M I tarafında bunları tek tek ayrıntılı konuşacağız ama genel anlamda bu hafta oynaklığın çok olacağını söylemek isterim arkadaşlar. İçeride içeriye bakalım isterseniz biraz da. Borsa yatayda başladı. Zaten beş bin hemen üstünde kapatmıştı. Şu anda da sabah saatleri e, borsa açıldı. beş bin elli beşte şu anda endeks, yatay bir görünüm var. Hisse bazında ufak tefek değişiklikler ama var ama genelde e, yön bulmaya çalışan bir e, bir e, ne diyelim yani borsa görüyoruz. İstanbul borsası görüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan e, dolar on sekiz nokta seksen altı, artık burada on dokuzlar hani eli kulağında geldi gitti biliyorsunuz. Buraları geçen hafta bir gördü. Yani çok önemli mi? on sekiz seksen altı, on dokuz. E, zaten piyasada e, baktığınız zaman e, reel tarafta on dokuzları geçmiş durumdayız zaten burada. E, ve dolarla ilgili biliyorsunuz genel anlamda da hani yukarı e, ya bir şekilde yukarı yönlü hareketleri e, bekliyoruz. E, ama tutuyor muyuz? Tutuyoruz da yani işte bekliyoruz yani neticede. E, Euro dolar e, bakalım, Euro dolar paritesi bir sıfır yedinin altında gördü. Neden? Dolar endeksi güçlü. Bu hafta e, arkadaşlar hem ha, şunu da söylemedim, bir de F E D tutanakları olacak. Çarşamba günü akşam saat yirmi ikide gelecek. E, o da bayağı bir piyasayı piyasada oynaklığa sebep olur. E, şimdi Euro dolar paritesi ne olur diye baktığımız zaman bir sıfır yedinin altında, e, bir sıfır yedi diyelim biz buna. Bu haftaki bu hareketlerle beraber dolar endeksinde bir güçlenme olur ise Euro dolar paritesi bir yedi sıfırın altına da bir sıfır yedinin altına da bir miktar kırabilir. Tamamen bu dolar endeksinin nereye gideceğine bağlı olarak değişecek ama dediğim gibi bu hafta her türlü volatiliteye, oynaklığa hazır olun. Ve gelelim ons altına. Ons altın bin sekiz yüz kırk beş dolar. Burada e, orta vade için yani bin sekiz yüz elli doların üzerinde kalması, e, bin sekiz yüz elli elli beş buraların üzerinde kalması altın için önemli, ons altın için.
E, çünkü hani yukarı yönlü hareketlerin devam edebilmesi için buranın üstüne atması lazım. Bu hafta bir tepki yükselişi görebiliriz e, bu anlamda gelecek olan verilerle beraber ama kalıcı olur mu olmaz mı? E, onu da hafta boyunca gelecek olan verilerle takip edeceğiz. Ama bin sekiz yüz elli doların üzerine atması e, önemli. Dediğim gibi bir yükseliş, e, bir tepki yükselişi görme ihtimalimiz de var. E, buna da dikkat etmek lazım. Aşağıya kırılımlarda biliyorsunuz bin sekiz yüz otuz dolar destekti. Orayı bir, bir kırdı bu hafta, geçen hafta daha doğrusu bir kırdı ama çok da kalıcı olmadı. Tekrardan aşağı doğru kırılım olursa buraları tekrar kırmasını beklerim arkadaşlar. Ama genel anlamda dediğim gibi bir tepki yükselişi olma ihtimali var. Tepki yükselişi gelme ihtimali var, öyle söyleyebilirim. Diğer taraftan şu anda baktığım zaman hani buradan ilave edeceğim şu dolar endeksine tekrardan bir dönüp bakalım. Çok fazla değişen bir şey yok. Ee, hala aynı seviyelerde duruyor. on yıllıklar arkadaşlar güçlü. E, üç seksenlerde. iki yıllıklar nitekim aynı şekilde dört altmış üç şu anda ama orası bir dört yetmiş birleri de geçti. E, neden? Çünkü Amerika'da e, gelen enflasyon, yani Şubat başından beri hiç olumlu bir şey gelmedi piyasalar için. Hep Fed'in elini güçlendiren rakamlar açıklandı. Dolayısıyla da hani piyasada hep böyle bir satış baskısı gördük Şubat'ın başından itibaren. Şu anda da hala hani dediğim gibi böyle bir aportta bekleyen, bu haftaki verilerle e, hareket edecek olan bir piyasanın hakim olduğunu söyleyebilirim. Neler yapılmalı? Anlık trade edenler için, anlık değişimler için bu hafta özellikle alım yapmak istiyorum ya da satış yapmak istiyorum diyenler için bu hafta gelecek olan verileri gün be gün takip etmeniz lazım. Özellikle bu hafta yapacaklar için, ama özellikle uzun vade takip edenler için, toplayanlar için bu hafta aşağı inişlerde alım fırsatları geldiğinde buralardan faydalanabilir diye düşünüyorum. İlla bir işlem yapmak gerekiyor mu? Hayır, elbette ki gerekmiyor. İlla ki bir işlem yapmamız gerekmiyor. Ama bu verileri takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, uzun vadede olanlar için, toplayanlar için ya da piyasayı takip etmek isteyenler için buralar takip edilebilir. Bir de kripto paralarla ilgili konuşalım. Ee, Bitcoin yirmi beş bin dolarların üzerinde kalıcı olamadı. Ee, ve yirmi beş bin doların altında yirmi dört bin beş yüzde. Ee, burası da tabii ki gelecek olan verilere tepki verecek ama genel anlamda gelen iyi haberler var. Bu iyi haberler Binance gibi, shortların e, kapatılması gibi bunlar yaradı. E, geçen hafta da söylemiştim, yirmi beş bin doların üstüne biraz dikkat etmek lazım. Çünkü buralarda çok Böyle hızlı bir yükseldiği için tekrar bir geri e, gelmeler olabilir demiştim. Bir parça geri düştü ve hala riskli yerlerde olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, bu nedenle hani e, tam anlamıyla hem kriptolar için hem de aslında genel anlamda piyasalar için, özellikle Amerika piyasaları için zaten olmadığını gördük. Yani hani kriptolar için de keza aynı şekilde bir boğa sezonunun başladığını söylemek için çok erken arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani yükseliş başladı, buralara geldi Bitcoin, altcoin'ler yükseldi, buradan yukarı gideceğiz diye e, bunu söylemek için çok erken. Dediğim gibi bir sürü veri var. E, Fed'in hala agresif e, gelme ihtimali ya da gitme ihtimali hala gündemde. Çünkü önümüzdeki aylara baktığımız zaman şu anda F E D faiz beklentisi, e, örnek veriyorum Mart ayı için elli baz puanda yüzde yirmi ihtimalle masaya gelmiş durumda şu anda gelen bu enflasyon e, haberleriyle beraber. Yani F E D agresif olacaksa, yirmi beş değil elli yapacaksa, biraz daha sert konuşacaksa bu paranın dolara gitmesi, geri çekilmesi, faize gitmesi demektir. Piyasaları gerer, kasar bu, e, baskı yaratır arkadaşlar. Bütün e, tamamıyla, yani bütün piyasalar için e, bunu söylüyorum. Hem borsa hem kripto hem altın hem diğerleri için, emtia için e, bunu söylüyorum. O nedenle gün be gün böyle takip ediyoruz gelecek olan her veriyi arkadaşlar. E, Vallahi şimdilik e, bu kadar. E, bir konutla ilgili video beklediğinizi biliyorum. En en kısa şeyde, yani vadedeki bir akşam yayını olur muhtemelen bu. Bir akşam canlı yayınında bir konutla ilgili özel bir videoda yapacağım. Özel bir yayın yapacağım, canlı yayın. Buraya hepinizi bekliyorum. Bu nedenle bildirim zillerini açıp mutlaka yani abone olup bildirim zillerini açıyor olmanız lazım arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Güzel bir hafta olsun, sağlıklı bir hafta olsun, bereketli, kazasız belasız güzel bir hafta, kazançlı bir hafta diliyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.